Kurdeşen kabarıyor. Kaşıdığın zaman kabarır. Kaşıdığın zaman kabarır. Hele bir tanesi vardı. Bana gelmişti yıllar önce İngilizce hocası Işık Bey. Kalemi verir misiniz dedi. Kalemi verdim. Şöyle yaptı, kabardı. İçi dolu. Ne olur dedim. Dermografizm. Kurdeşenin en ağırı. Kurdeşeni her türlü tedavi ettik ama bu dermografizm çok ağır dedim. Bir 9 ay 10 ay sürür. Çok ağır. Yani normal kurdeşen gibi değil. Kronik ürtiker gibi değil. Bu çok ağır. Olsun dedim ya, böyle mi yaşayacağım? Tamam dedim. Ürünleri kullandı, kullandı, kullandı. 9 ay kullandı. Ama çok şükür iyileşti yani. Gelip gitmiyor. Sağlığına kavuştu çok şükür. Onu bile tedavi ederiz. Ama çok kimyasal kullanmış. Kimyasal kullanırsan sistem çöküyor. Bizim millet de leplebe gibi, çerez gibi hapı yutuyor. Yutarsan hapı yutarsın. Hapı yutarsan hapı yutarsın. Hapı yutarsan hapı yutarsın. Dikkat et. Bağırsak çöker. Dünyada birçok ülkede doktorlar antibiyotik yazmıyor. Ama Türkiye'de çocuğa bile veriyor. 1000 miligram. Umurunda değil.